Meltem ekranlarından iyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün 21 Haziran Pazar. Türkiye ve dünyadan öne çıkan haberlerle karşınızdayız. Bugün Babalar Günü. Tüm babaların Babalar Günü kutlu olsun. Günün en anlamlı paylaşımı Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş'tan geldi. 14 Nisan'da Hakk'a yürüyen babası Profesör Doktor Haydar Baş'ı anan Hüseyin Baş, "Devlet baba olmalıdır derdi benim babam. Babalar Günün kutlu olsun devlet gibi babam" dedi.
Bugün Babalar Günü, bütün babaların bugününü tebrik ediyorum.
Evet, bugün Babalar Günü. 14 Nisan'da Hakk'a yürüyen Profesör Doktor Haydar Baş, Babalar Günü'nde katıldığı bir programda Babalar Günü'nü böyle kutlamıştı.
Bugün Babalar Günü, bütün babaların bugününü tebrik ediyorum. Bugünün de hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
Profesör Doktor Haydar Baş'ın yerine Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanlığı'na seçilen Hüseyin Baş ise sosyal medya hesabından "Devlet baba olmalıdır derdi benim babam. Babalar günün kutlu olsun devlet gibi babam" paylaşımını yaptı. BTP Genel Başkanı Hüseyin Baş hesabında bir de video yayınladı. İşte o video.
Bir bayrak devraldı Oğuz Kağan'dan. Türk elinin seri Haydar Hoca'dır. Yüzyılda bir çıkar koca dünyadan. Kurtuluşun mührü Haydar Hoca'dır. Al bayrağın alındadır kanımız. Bu vatana feda olsun canımız. Gök girsin, kızıl çıksın, budur andımız. Ay yıldızın eri Haydar Hoca'dır. İzindeyiz kahraman Atatürk'ün, duyacak kainat sesini Türk'ün, mazlumun, yoksulun hakkının bugün adalet şiarı Haydar Hoca'dır. Evladı Resul'ün yolunu izler, 12 imamın himmeti besler, açıldı kapılar, bilindi gizler, Şah Ali'nin sırrı Haydar Hoca'dır. Ol yüzün çevirdi Hacı Bektaş'a, Ehli Beyt'in hakkın eyledi ifşa. Hü deyu dervişin gözdeki yaşa, hakkının serveri Haydar Hoca'dır.
40 kişinin sofrasından bal içti. 7 gülün bahçesinden gül seçti. 3 düğümlü sırrın babını açtı. Kainatın biri Haydar Hoca'dır. Bir pirin elinden oldum adabe. Gönülsüz dervişem kalmam harabe. Kaç yıllık köleyim etmem azade. Yok Cihangir, varı Haydar Hoca'dır.
Evet, bugün Babalar Günü. Babalar Günü'nde şehitlikler de doldu taştı. Evlatlar babalarını, babalar evlatlarını ziyaret etti.
Babalar Günü'nde şehitliklere akın vardı. Evlatlar babalarını, babalar evlatlarını ziyaret etti. Burası Edirne Kapı Şehitliği. Her Babalar Günü'nde olduğu gibi bugün de şehitleri ziyarete gelen yakınları kabirlerini temizledi, dua etti, Kur'an-ı Kerim okudu.
Biz onların ayağına geliyoruz. Onlar bizime gelemedikleri için vatan sağ olsun diyoruz. Onurluyuz, gururluyuz ama bir o kadar duyguluyuz. Söyleyecek bir şey yok. Evlat bir taneydi. Vatan sağ olsun diyoruz. 16 sene oldu. Başka yok. Ben onu ziyarete geliyorum. Ne yapalım?
Evet, bugün babalar günü. Doğru söylüyorsunuz. Bugün babalar günü. Maalesef. En önemli bir gün. Babalar günü. Ama yavrumuz yanımızda yok. Allah herkese sabır versin. Bize de versin. Diyecek lafım. Burası lafın bittiği bir yer. İstersin ki yavrun yanında olsun ama maalesef.
Başkent Ankara'da da şehitlikler doldu taştı. Sabahın erken saatlerinde şehitliğe gelen aileler gözyaşları içinde dua etti, Kur'an okudu.
Sonra saat 2 civarıydı, yattım. O kadar huzursuzum ki uyku yok. Kalktım gene namaz kıldım, öyle bir sürü namaz kıldım. Sonra geri bir daha yattım. Böyle uzun uzun sabah ezanı okunuyor, onu dinliyordum. O arada garip bir şey ne oldu bilmiyorum. Anne uyudun mu dedi bana. Yok yavrum uyumadım dedim. Anne bana baksana dedi. Ne oldu yavrum diyorum. Sanki yanımda gibi. Anne bir bana bak dedi. Baktım oğlum dedim, ne diyorsun dedim. Anne biliyor musun dedi. Ne yavrum dedim. <laughs> Benim dedim müferimin ucu da olsa gör beni dedim, böyle etti. Oğlum o ne demek dedim ama fırladım yatakta.
Bir daha hiç uyumadım sabaha kadar, içimde bir gariplik.
Her görev yaptığı yerde bir eseri vardır. Yani kimsenin kalbini kırmıyor. Cenab-ı Allah bunu da böyle takdir ilah etmiş. Alnına bu yazılmış. Ne diyelim, kader. İki tane yavrusu var. Ufak. Arada babam diyor. Ne diyeyim?
Adana'da da babalarını hiç göremeyen iki şehit çocuğunun şehitliğe gelerek mezar taşındaki fotoğrafları öperek Babalar Günü'nü kutlaması herkesi duygulandırdı.
Öp babanı da.
3 yaşındaki Elif Ennur Özdinç'in ise benim babam kahraman, bak gözleri açık o uyumuyor demesi yürekleri dağladı.
Babam.
Senin baban neydi?
Kahraman.
Evet, kahraman.
Kahraman.
Hem de baban asker değil mi? Nasıl yapıyordu baban?
Ne bu?
Selam.
Asker selamı mı?
Ha, hadi söyle. Ben gel.
Bak buraya.
Birbiriyle iç içe geçmiş iki konu olan Libya ve Doğu Akdeniz'de tansiyon yükseliyor. Mısır Libya'ya askeri müdahaleye hazırlanırken Türkiye ise Fransa ile gemi tacizi krizi yaşıyor.
Doğu Akdeniz ve Libya'daki gelişmeler büyük bir bölgesel krize dönüşüyor. Türkiye birbiriyle bağlantılı krizin tam içinde yer alıyor. Türkiye'nin desteklediği Sarraç hükümetinin son haftalarda Mısır ve Rusya destekli Hafter karşısında önemli kazanımlar elde etmesi üzerine tansiyon yükseldi. Türkiye ile Rusya arasında kriz çıkarken Mısır Devlet Başkanı Sisi ülkesinin Libya'ya müdahale edebileceğini ifade etti. Ulusal Mutabakat Hükümeti birliklerinin Sirte'ye girmesinin Mısır için kırmızı çizgi olduğunu ifade eden Sisi, Libya halkı bizden müdahale talebinde bulunursa bu Mısır'la Libya'nın güvenlik ve istikrar konularında ortak çıkarları olduğunu dünyaya gösteren bir işarettir. Sınırlarımız içinde ya da gerekirse sınırlarımızın ötesinde bir operasyona hazır olun dedi. Serraç hükümeti ise Sisi'nin kendi tabiriyle Sirte ve Cufra'nın kırmızı çizgisi olduğunu söylediği açıklamalar ülkemizin iç işlerine apaçık müdahaledir. Bunu Libya'ya yapılmış açık bir savaş ilanı sayıyoruz açıklaması yaptı. Ve bu krizde Türkiye'nin durumu. Libya ile Türkiye arasındaki deniz yetki alanları anlaşmasından rahatsız olan Yunanistan, Mısır ve Fransa Türkiye'ye karşı açıktan cephe almış durumda. Fransa gemilerini taciz ettiği iddiasıyla Türkiye'yi NATO'ya şikayet etti. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg ise gemi tacizi iddiasının soruşturulacağını açıkladı. Türkiye ise bu tavra tepkili. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Libya hükümeti orada olmamızı istediği sürece orada olacağız derken Türkiye ile Fransa arasındaki Doğu Akdeniz gerginliğine ilişkin de şunları söyledi.
Libya'da biz meşru hükümeti destekliyoruz. Fransız hükümeti ise gayrimeşru bir savaş baronunu destekliyor ve NATO'nun güvenliğini, Akdeniz'in güvenliğini, Kuzey Afrika'nın güvenliğini ve Libya'nın siyasi istikrarını tehlikeye atıyor. Tüm bunlar ortadayken hala bizi suçluyorlar, bizi eleştiriyorlar. Biz burada meşru isimlerle çalışıyoruz. Tüm bölgelere müdahale eden, yanlış isimlerle çalışan, gayrimeşru unsurları destekleyen ve sonra da dönüp bizi suçlayan Fransa'nın kendisidir. En başından beri güvenilmezdi. Bütün ateşkes antlaşmalarını, gerginliği azaltmaya yönelik bütün girişimleri bozdu. Ulusal Mutabakat Hükümeti Hafter'in içinde bulunduğu hiçbir müzakereyi desteklemeyecek. Onların analizinden çıkardığımız sonuç bu ve biz bunu destekliyoruz. Bir açıklamada Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan geldi. Akdeniz'de Türk donanmasının Fransız gemisini taciz ettiği iddialarına yanıt veren Bakan Akar, bilgi, belge, gemimiz ve karargahlarımızdaki tüm kayıtlar dikkate alındığında söz konusu iddianın tamamen gerçek dışı olduğu görülmektedir. Konuya dair hazırlanan ve Türkiye'nin haklılığını kanıtlayan belgeler, müttefikler ve NATO karargahındaki sivil ve askeri yetkililerle paylaşıldı, dedi.
Türkiye'nin zorlu ekonomik durumu koronavirüs pandemisiyle daha da sıkıntılı bir sürece girdi. Küçük esnaf belki de hiç olmadığı kadar zor zamanlardan geçiyor. Kimi iş yerini kapattı, kimi direnmeye çalışıyor. Bugün Samsun esnafının durumunu ekranlara taşıyoruz.
Koronavirüs 7'den 70'e herkesin kesesini etkiledi. Küçük esnaflar bu sürecin en büyük mağdurlarından. Burası Samsun'un meşhur yabancılar çarşısı.
Şu esnaflarımızda 3 gün üst üste sifte yapmayan esnafımızı biliyorum. Esnaflarımızın durumu şu ortamda çok kötü.
Aylarca kapalı olan dükkanlar açıldı ama günler siftahsız geçiyor.
Koronavirüs süresince 65 gün full kapalı kaldık. Hafta sonuyla birlikte toplam 3 ay boyunca kapalı kaldık sayılır. Şu an açtık ama işlerimizde anormal durgunluk var. İnsanlar hala bu koronavirüs korkusuyla çok dışarı çıkmıyorlar. Çok büyük etkilendik.
Pandemi öncesi yurt içi ve yurt dışından gelen turistlerin uğrak yeri olan çarşı geçmiş günlerini özlüyor. Turist ve gurbetçilerin olmayışı çarşıyı tarihinin en yalnız dönemine itiyor.
Bu pandeminin sürecinde işte turların gelmemesi, işte yurt dışından gelecek olan vatandaşlarımızın bu pandemiden dolayı sıkıntılı süreçten dolayı gelmemeleri bizi dolayısıyla etkiliyor.
Maskesiz sokağa çıkmak bazı illerde serbest, bazı illerde ise yasaktı. Bu uygulama yarından sonra sona eriyor ve tüm Türkiye'de maskesiz sokağa çıkmak yasak oluyor. Kurala uymayanın cezası da, uymamanın cezası da 900 Türk Lirası.
Koronavirüs salgınında ikinci dalga endişesinin yaşandığı Türkiye'de 20 Haziran rakamları açıklandı. Sağlık Bakanlığı'nın günlük tablosuna göre 1248 yeni vaka tespit edilirken 22 kişi daha hayatını kaybetti. Yoğun bakım ve entübe hastalarının sayısında da artış yaşanırken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bazı illerden örnekler verdi. Bakan Koca, son günlerde vaka sayılarımızın arttığı illerden bazılarında yoğun bakım hasta sayıları Diyarbakır'da 30, Kayseri'de 41, Batman'da 22, Bursa'da 46. İyileşen hasta sayımız bugün de yeni vaka sayımızın üstünde. Tedbirlerle aradaki farkı giderek açmalıyız paylaşımı yaptı. Öte yandan 22 Haziran itibariyle maske takmak tüm Türkiye'de zorunlu olacak. İçişleri Bakanlığı maske takmayanlara 900 lira para cezası uygulanacağını da ilan ederken denetimler de sürüyor. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da alınan kararlar doğrultusunda maskesiz sokağa çıkmak yasaklanmıştı. Arnavutköy Fatih Caddesi üzerinde kurulan denetim noktasıyla birlikte gün boyunca ilçeye girmek isteyen vatandaşların maske ve sosyal mesafe kurallarına uyup uymadığı denetlendi.
Bu sene hac ibadeti yapılacak mı yapılmayacak mı? Milyonlar bu sorunun cevabını beklerken bugün önemli bir gelişme yaşandı. Suudi Arabistan'da 23 Mart'tan bu yana uygulanan sokağa çıkma yasağı sona erdi. Mekke'de salgın tehlikesi nedeniyle 3 ay önce kapatılan camiler sabah namazıyla yeniden ibadete açıldı.
Milyonlar Suudi Arabistan'ın hac kararını bekliyor. Türkiye'den 80.400 kişi, dünya genelindense yaklaşık 2,5 milyon kişi bu yıl hac ibadetinin yapılıp yapılmayacağını merak ediyor. Bazı ülkeler Suudilerin kararını beklemeden vatandaşlarını hacca göndermeyeceklerini açıkladı. Aralarında Türkiye'nin de bulunduğu çoğunluksa Suudi Arabistan'ın kararını bekliyor. Kritik karar beklenirken Suudi Arabistan'da önemli bir gelişme yaşandı. Ülkede 23 Mart'tan bu yana uygulanan sokağa çıkma yasağı sona erdi. Mekke'de salgın tehlikesi sebebiyle 3 ay önce kapatılan camiler sabah namazıyla yeniden ibadete açıldı. Seccadesini evden getiren vatandaşlar maske takarak ve sosyal mesafe kuralına uyarak 3 ay sonra ilk sabah namazını eda etti. Namaz öncesinde dezenfekte işlemi gerçekleştiren cami görevlileri namaza gelen vatandaşların ateşlerini ölçtü. Öte yandan Suudi Arabistan'da koronavirüs vaka sayısı 154.233'e, hayatını kaybedenlerin sayısı ise 1230'a yükseldi.
ABD Başkanı Trump'ın koronavirüs salgını hakkındaki sözleri tepki çekti. 25 milyon test yaptıklarını ifade eden Trump, bu ölçüde test yaptığınızda daha fazla vaka bulacaksınız. Bu yüzden yetkililere testleri yavaşlatmaları gerektiğini söyledim dedi.
Koronavirüs dünyada yayılmaya devam ediyor. Virüs bulaşan insan sayısı 9 milyona yaklaşırken 470 bin kişi de hayatını kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri vaka ve ölümde liderliği açık ara elinde bulunduruyor. 2 milyon 330 binden fazla insanın virüse yakalandığı Amerika Birleşik Devletleri'nde hayatını kaybedenlerin sayısı da 122 bini geçti. Ülkede durum buyken Başkan Donald Trump yine ilginç açıklamalar yaptı. Kasım ayında yapılacak başkanlık seçimine hazırlanan Trump, Tulsa kentindeki kapalı spor salonunda düzenlenen mitingde konuştu. Trump, maske ve sosyal mesafe kuralına uyulmayan mitingde yaptığı konuşmada 25 milyon test yaptıklarını söyledi ve bu ölçüde test yaptığınızda daha fazla vaka bulacaksınız. Bu yüzden yetkililere testleri yavaşlatmaları gerektiğini söyledim dedi.
So we begin, Oklahoma, we begin. Thank you, Oklahoma. Thank you.
Trump'ın bu sözleri tepki çekerken Beyaz Saray'dan düzeltme geldi. Bir Beyaz Saray yetkilisi ise Başkan Trump'ın koronavirüs testlerini yavaşlatma çağrısı hakkında şaka yaptığını ifade etti.
Almanya'da yüzlerce kişi polisle çatıştı, mağazalara saldırdı. Fransa'da sarı yelekliler Sağlık Bakanlığı'nı protesto etti. Siyasi şahsın polis tarafından katledildiği ABD'nin Minneapolis kentinde ise yeni bir saldırı vardı. Bültenimize dünyadan haberlerle devam ediyoruz.
Yüzlerce kişi mağazalara saldırdı. Görüntüler Almanya'nın Stuttgart kentinden. Polisin uyuşturucu kontrolü sırasında çok sayıda kişi gece saatlerinde bir araya gelerek caddelerdeki mağazalara saldırdı. Birkaç haftadır polisle gençler arasında hafta sonları gerginlik yaşandığı belirtilirken gece saatlerinde tansiyon yeniden yükseldi. Örgütlü bir şekilde eyleme başlayan gençler mağazaların camlarını kaldırım taşları ve sopalarla kırdı. Polisin eylemcilere müdahale etmesi sonucu çatışma çıktı.
Was? Stuttgart, Alter, was geht hier?
Sabaha karşı kontrol altına alınan olaylarda onlarca polisin yaralandığı ve çok sayıda eylemcinin de tutuklandığı bildirildi. Fransa'nın başkenti Paris'te ise sarı yelekliler Sağlık Bakanlığı binasını hedef aldı.
Qui soit un tant soit peu efficace. Il suffit également d'avoir une fiscalité juste et il suffit aussi des moyens adéquats dans les hôpitaux publics pour tous être soignés dignement.
Bakanlığın önünde açıklama yapan göstericiler sağlık sektöründeki kötü çalışma koşullarını eleştirdiler. Bakanlığın koronavirüs salgınıyla mücadelede yetersiz kaldığını vurgulayan göstericiler açıklamanın ardından ellerindeki boyalarla bina girişini kırmızıya boyadı. Boyanın salgında hayatını kaybedenlerin kanını temsil ettiğini ifade eden sarı yelekliler ayrıca bakanlığın önüne madalya şeklinde kestikleri bir karton bıraktı. George Floyd isimli siyahinin polis tarafından katledildiği yer olan Amerika Birleşik Devletleri'nin Minneapolis kentinde de silahlı saldırı olayları vardı. Restoran ve barların yer aldığı bölgede silahlı saldırı gerçekleştirildi. Minneapolis Polis Departmanı tarafından yapılan açıklamada açılan ateş sonucu bir kişinin hayatını kaybetti ve 11 kişinin yaralandığı bildirildi.
Bugün 21 Haziran, yılın en uzun günü. Bugün aynı zamanda nadir görülen bir gökyüzü olayı da gerçekleşti. Ay dünya ile güneşin arasına girdi ve halkalı güneş tutulması gerçekleşti.
Halkalı güneş tutulması böyle görüntülendi. Tüm dünyada merakla beklenen ve günler öncesinden hazırlıkların yapıldığı halkalı güneş tutulması olarak da bilinen doğa olayı gerçekleşti. Ayın güneşin tam ortasında neredeyse tamamını kapladığı ateş çemberi haline aldığı görüntü en net Hindistan'dan izlenirken Türkiye'den de en net Hakkari'den görüldü. Tutulma Marmara bölgesinde de izlendi.
Merhaba, Bursa'da bu sabah güne güneş tutulmasıyla uyandık.
Bursalı amatör astronom ve aynı zamanda fotoğrafçı Fatih Talı halkalı tutulmayı saniye saniye görüntüledi. Saat 7.52'de Bursa'da görülmeye başlayan tutulma saat 9.15'e kadar devam etti.
Bu senede ortalama iki sefer gerçekleşir. Bursa'da bu sene biraz şanslı değildik. Güneş tutulması parçalı şekilde gerçekleşti. Tam tutulma ise Hindistan bölgesindeydi. Ay dünyadan biraz daha uzak mesafedeyse güneşin ışığını tamamen kapatamaz ve halkalı taç tutulma dediğimiz olay gerçekleşir.
Bugün erken saatlerde güneş tutulmasını izlemek için uyandık. İzledik. Seneye de Amerika'da izlemeyi düşünüyoruz.
Ayın güneşi tam kapatamayarak etrafında bir ateş çemberi oluşturduğu halkalı güneş tutulması Pakistan'dan da gözlemlendi. Karachi kentinde güneş tutulmasını izleyen bazı aileler engelli çocuklarını şifa bulması inancıyla sahilde kuma gömdü.
Gökyüzü olayının Doğu Avrupa, Kuzey ve Batı Avustralya, Doğu Afrika, Pasifik Okyanusu ve Hint Okyanusu'yla Asya'nın büyük bir bölümünde izlendiği belirtildi. Bir sonraki halkalı güneş tutulmasının ise Haziran 2021'de olması bekleniyor.
Şimdi Manisa'ya uzanıyoruz ve sizlere yüzlerce yıldır geçimlerini çömlek yaparak sağlayan vatandaşların hikayesini aktarıyoruz.
Yüzlerce yıldır geçimlerini çömlek yaparak sağlıyorlar. Manisa'nın Salihli ilçesine bağlı Gökeyüp Mahallesi kadınları nesilden nesile yüzlerce yıldır geçimlerini ilkel çömlekçilikle sağlıyor. Mahallede en az 600 yıl önce başladığı bilinen çömlekçilik yüzlerce yıldır formunu kaybetmeden aynı yöntemle yapılmaya devam ediliyor. Mahallenin erkekleri tarafından volkanik olduğu düşünülen arazilerden toplanan kayalar evlerde öğütülerek toz haline getiriliyor.
Bir parçacık geliyor.
Bölgedeki yataklardan çıkarılan kille karıştırılan bu kaya tozları çamur haline alıyor. Evlerin avlularında kurulan tezgahların başına geçen mahalle kadınları ise elleriyle şekil verdikleri çamurları çömleğe dönüştürüyor.
Gideriz.
Önce güneşte kurutulmaya bırakılıyor, ardından da mahallenin sokaklarında odun ateşinde pişiriliyor. Kullanıma hazır hale gelen çömlekler bölgeye gelen tüccarlar tarafından satın alınıyor.
Kaynanamdan öğrendim. Ben 20 yaşından sonra başladım buna. 40 senedir değil. Önce toprağını ıslıyoruz.
Evet.
Ondan sonra mengelesine karıyoruz, yumuruyoruz. Yapılacak şekilde getiriyoruz. Ondan sonra oturup yapıyoruz. Yok ya, alıcılar ucuz almak istiyor. Biz bir şey hiç kazanamıyoruz, bir şey öğrenemiyoruz da. Malzemesi pahalı.
Haberle bitiriyoruz. Yeniden karşınızda oluncaya kadar hoşçakalın.